Sizlerle red ball dört oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuzuncu seviyedeyim. Başlayalım. Bay bay güzel. Bay bay kare. Arkadaşlar buraya şey koymuşlar. Sakın oraya kareyi, kutuyu ittirmeyelim. Kutulara ihtiyacımız oluyor. Aslında buradan buraya ben zıplayabilirim. Aa, zıplayamadım. Arkadaşlar neyse, şimdi hemen şu kutuyu şey yapalım da. Ha bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Bugün de ormanın derinliklerine geç geçeceğiz. Gerçekten geçeceğiz arkadaşlar. Çalış, geçmeye çalışmayacağız. Geçeceğiz. Geçeceğimize eminim yani. Şimdi şunu çevirerek şey yapacağız herhalde. Bu kadar yeterli olur herhalde. Ve atlıyoruz ve evet. Arkadaşlar şimdi red ball dördümüz altın gibi parlıyor. Onu şimdi şey yapmayalım. Ha bu arada arkadaşlar topun rengini değiştirdim. Öyle bir özellik var. Ay bak. üç canım kaldı. iki canım kaldı. Arkadaşlar burada canlarımın bitmesini istemiyorum. Evet, geçtik başarıyla. Şu yıldızı alsam mı bilmiyorum ama. Almayı başardım. O yıldızı alırken ileri tuşuna bastım. Böylece çok sorun olmadı. Arkadaşlar şimdi şu kare bizim için onu aşağı indirecek. Al sana teşekkür. Arkadaşlar ben bunu böyle aşağı indirebilir miyim? Ya da hareket ediyor olmaz. Ay. Arkadaşlar ben kendim zıpladım, bir an şey oldu. Orada bir durayım. Şimdi arkadaşlar şu kare şey yapsın, gelsin böyle ortalara. Hı. Şimdi ona bir teşekkür ederim. Arkadaşlar bu, bu teşekkürün adı bence ölümcül teşekkür olsun. Çok harika bir teşekkür. Geç. Videoyu. Evet arkadaşlar canım sıfırlandı. Hemen devam edelim. on üçüncüde kalmışız.
Şimdi şuna gidelim, alalım şu yıldızları. Şimdi çok güzel arkadaşlar. Az önce nasıl ittirdiysem öyle olmadı bu sefer. İşte o zaman o olmadığında çok hızlı böyle yapacaksınız arkadaşlar. Zıplayacaksınız bunda. Bakın olacak neredeyse. Çıktı. Şimdi bunu ittireyim ben. Arkadaşlar bu lordlar da almış şey. Çok fena dönüyorlar. Zırhlılar desek onlara daha iyi aslında. Arkadaşlar bu bir daha buraya gelmiş. Nasıl geldi ya? Arkadaşlar düşmeyelim şimdi. Çok az canımız var zaten. Aslında beş canım full. Burada kalmış. Aldık yıldızı ve yolumuza devam ediyoruz. Oo. Arkadaşlar bayağı zor yerleri başarıyoruz şu anda. Ve hiç yanmadım. Tabi yandım bir keresinde ama bir sürü kez yandım. Gel bakalım. Oy. Arkadaşlar buradan zıplar zıp, zıplamam imkansız sanırım. Sanırım buradan zıplarsam dünya rekoru falan kırarım. Arkadaşlar çok hızlı sallayacağım. Arkadaşlar burada kare kare olsaydı biterdi. Çünkü çok hızlı geldi ve boss. Bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar boss'tayız. Arkadaşlar çok çirkin bir şeymiş. Ay. Nasıl yapacağımızı anladım arkadaşlar. Onun şu göz gözleri sarı vurunca vuracağız. Bakın böyle işte. Arkadaşlar çok fena geliyor. Başımı döndü. Ay. Karesini yolladı. Ya bunlar çok kolay arkadaşlar. Bir lord yollasa bile yaparız yani. Şimdi iki, iki tane yolladı. Diğerinde de üç tane mi yollayacak? Yok arkadaşlar, lord yollayabilir. Lordlar da çok zor değil arkadaşlar. Onlar tam altta oluyor. Mesela şimdi iki tane lord yolladı. Ben bunlara lord diyorum, lord diyorum arkadaşlar. Biraz lord'a benziyor çünkü. Ay yandık.
Üç, üç canlı olduğu yere attı. Birinci, birinci karının geldiği yere attı arkadaşlar. Gel bakalım. Sen de gel. Çok bu bayağı sinirlendi yalnız. Sen de gel. Oh, hiçbir tepki göstermeyeceklerim gösterdi şimdi. Şimdi ne yapacaksın? Of! Havada taklalar atıyor arkadaşlar. Feci bir şey. Al bakalım sana. Ay! Fena arkadaşlar, o kadar fena zıplıyor ki. Arka ekran arka ekran kımıldıyor. Güle güle canım. Arkadaşlar ormanın derinlikleri geliyor mu yoksa? Ay patladı, fena patladı hem de. Geliyor belki arkadaşlar. Bu yumurtalar kare yumurtası mı? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ormanın derinlikleri. Hadi arkadaşlar biraz oynayalım ormanın derinliklerinde. Arkadaşlar ve ormanın derinliklerindeyiz. Arkadaşlar burada bakın ne olacak. Arkadaşlar burada odun var. Taş nereye gitti? Ta yoksa taş bulamadılar da odun mu getirdiler bize? Büyük ihtimalle arkadaşlar ağaçlar olduğu için. Şimdi arkadaşlar ormanın derinliklerine gittik. Buranın boss'u kim bilir nasıl olacaktır. Çok merak ettim. Ve bir kare daha karşımıza çıktı. Arkadaşlar bunlar bunlar vallahi çok fena. Tabi burada karenin şeyi de değişecek herhalde. Bir lord çıktı, sonra bu, buranın şeyine uygun bir tane daha çıkabilir. Mesela ağaçlı bir şey çıkabilir mesela arkadaşlar. Başka bir kare çıkabilir farklı. Evet arkadaşlar. Oy. Ben ne yaptım? Hmm. Canım azalmaya başladı ama. Ay yine azaldı. Arkadaşlar sanırım bu bölüm bitince videoyu bitireceğim.
Al sana. Arkadaşlar testere. Hiç tahmin et, et video hiç tahmin etmediniz değil mi? Testere geleceğini. Hiçbiriniz tahmin etmemiştir umarım. Arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bir de diğerinde karanlık fabrika var. Sonra da Ay Savaşı. Sonra da mağaralar. Ay Savaşı'nda ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuz biliyorum. Sanırım bugün, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Diğer, diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir de videoya like atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.